Dostlar herkese merhaba. Hayırlı akşamlarınız olsun. İyi hafta sonları diliyorum. Bu hafta biraz hem analiz yapacağım Dogecoin, sonra dostlar ALGO, Alarko Gayrimenkul örneği vermiştim. Alarko Gayrimenkul'de de gerçekten bir şeyler görünüyor. Tabii ki bu söylediklerim kısa pozisyon için değil. 1 ay, 1,5 ay, 2 ay. Özellikle ALGO ben 3 ay sonra Alarko Gayrimenkul'ün bana göre tabii yatırım tavsiyesi vermeden daha da hani farklı yerlerde olacağını görebiliyorum. Bunları beraber bir analiz yapacağız. Sonra Borsa İstanbul'u konuşalım bir iki dakika. Sonra DAS Gayrimenkul'ü konuşalım. Bir ayını kapatalım. Şimdi ilk başta Dogecoin'e baktığımız zaman Zec'teki senaryonun aynısını görüyorum. Zec'te ne olmuştu? Biliyorsunuz Zeccoin bizde 50 dolardan çıkmıştı. Ve sonra 750 dolara kadar bir ivme yakaladı. Nereden baksanız 13x'ten falan bahsediyorum. Normalde ben asla yanlış anlamayın coin işiyle uğraşmam ama gerçekten sistem ve taramada inanılmaz şeyler görüyoruz. Şimdi Dogecoin normalde bakın şuradaki senaryo kırmızı bir bar haftalık mum bırakmıştı. Şimdi burada Zeccoin pardon bırakmıştı şu bölgede. Ama bu senaryo tabii ki şeyde geçerli mi? DAS'ta. Bir ona bakalım. Normalde DAS'ın bu hafta yeşil bar mum bırakması lazım. Bugün de son günü biliyorsunuz. Pazar günü bugün. Bunun aynısı şimdi DAS'a bir bakalım. DAS'ta normalde tahminim bu Zec'teki gibi daha rahat bir ivme değil de biraz zorlanıyor gibime geliyor kardeşler. Nedeni ise anlatacağım. Nedeni ne? Şimdi şu bölge çok önemliydi DAS'ta. Buradan satışı yedi. Bir sonraki hareketi tahminim şu bölgeler olacak. Bu bölgelerde 248 dolarlar. Bu da herhalde bu hafta normalde gelmesi lazım. Şimdi DAS'a baktığımız zaman hem günlük barda da herhangi bir olumsuzluk yok. Olumsuzluk teşkil etmiyor. Şöyle bir size açayım. Kijun Sen dediğimiz bölge şu mavi çizgi yukarı atılım gelmiş. Tamam mı dostlar? Bakın şu bölgeden bahsediyorum. Yukarı atılım gelmiş. Daha önce de şu bölgede de bakın mavi çizgi. Bakın şu bölgedeki mavi çizgi yukarı atılım geldiğinde normalde güzel bir atak yapmış. Buradaki mavi çizgide bir atak yapması bekleniyor. Ama tabii ki bu atak Kijun-sen ve Tenkan-sen desteğinde birebir durmuştu. İşte bara baktığımız zaman Tenkan-sen ve Kijun-sen'in altında duruyor mum. Burada mum tam destekli hareketini yapmıştı. 43 dolardan ve bu şirket 3x yapmıştı. 150 dolarlara gelmişti. 43 dolarlardan. Şimdi buraya baktığımız zaman da mum birazcık daha aşağıda olduğu için Kijun-sen ve Tenkan-sen'in Kijun-sen ve Tenkan-sen ne kadar yukarı atılım bile yapmış olsa bu mumdan ötürü tahminim bu hafta en fazla oynasa oynasa bir 100 dolar, 120 dolar, işte 200-280 dolar falan bir beklentim var. Bakacağız, takip edeceğiz, analiz yapacağız dostlar. İyice inceleyeceğiz. DAS gerçekten tarafına çıktığı için bunu favorime aldım. İnceliyoruz. Temkinli olalım. Temkinli olmakta fayda var. Bunu da ileteyim. Normalde bugün gece yarısına kadar, saat 3'e kadar biliyorsunuz haftalık var yenilecek. Bir hareket bekliyordum ama bu birazcık bizi oyalayacak. Bir de gerçekten sosyal medyada çok paylaşan oldu. Bunları artık paylaşmamayı düşünüyorum. Biz şu an 3x'teyiz, onu söyleyeyim. Bu yüzden de ileride daha da iyi olacağını düşünüyorum Kasım sonuna kadar. Bakalım, analiz yapacağız. Bakın unutmayın, Kasım sonuna kadar burada bir tekrar hareket bekliyorum. Şimdi ALGO'ya gelecek olursak ALGO'da iyi şeyler gördüğümü söylemiştim size. Şunu şöyle yapalım. Şuradaki şeyleri de silelim. ALGO'da maşallah zaten başladı. Yani bunu da iletelim. 29 29 gerçekten maşallah 29 lira olmuş. Biz burada şuradan maliyetliydik. 22 TL falan. Şimdi ALGO'da şu bar benim için çok önemli kardeşler. Neden önemli? Şu şekilde spam A, spam B şekli gördüğümüz zaman özellikle şu spam B çizgisini düz gördüğümde benim çok hoşuma gidiyor. Kırmızı bile olsa. Nedenini size bir örnekle sunmak istiyorum. Ne olabilir? Mesela kardeşlerim size korkma yapalım bakalım. Korkma. Evet, şundan bahsediyorum kardeşlerim. Yani normalde ALGO benim hedefim 54 TL. Şu an 29 lira. Takip edeceğiz. Bu dediğim kısa pozisyon için geçerli. ALGO'yu takip etmekte fayda var. Analiz yapacağız tekrardan ama bana göre kısa pozisyonda kesinlikle kar yani verebilecek bir şirketlerden birisi. Ama tabii ki endekse baktığımızda endekse olumlu şeyler görmüyorum. Bunu hala söylüyorum üstüne basa basa. Endeks bana göre görevini yaptı. Bu önümüzdeki haftadan sonra, özellikle bu önümüzdeki haftadan sonra Kasım'ın 3. haftası daha da olumsuz şeyler gördüğümü ileteyim. Temkinli olmakta fayda var. Yatırım yapacak şirketlerin bile ben şu an için şahsen bir bekleyişe geçtim. Endeks 9970'ler geldiği zaman da buralarda yavaş yavaş mal toplama bölgelerine geçeceğim. Bunu da belirteyim. Ama tabii ki bana göre bu endeksin son düşüşü olacak. Bundan sonra artık endeks tahminime göre, bakın tekrar yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sürekli üstüne basa basa bunu vurguluyorum. Bundan sonra endeksimiz bana göre dostlar bu düşüşten sonra 9900 civarları düşüşten sonra da endeksin artık atağa kalkacağını öngörüyorum. Sonra ALG'ye de baktık. Endekse de bakalım sizlerle. Hadi sizleri kırmayayım, bakalım endekse. Endekse de bakalım. Hala mesela bakın 60 geçememiş. Eğer endeks bu hafta 11.350 geçerse atağa başlar. Ama şayet geçemezse canlar düşündüğüm gibi şöyle bakalım. Evet. Benim düşüncem şöyle bir tepki. Şuradan bir bakalım. Evet, şöyle bir tepki. Araşma yapmış. Sonra yukarı bir atılım. Sonra aşağı. Yani bakın bu nereden baksak önceden 5500'den 4300'e 1200 puanlık bir düşüş. Peki şuraya bakalım. Endeksin yediği satış da çok, çok kötü bir satış yedi ya. Normalde şuraya gelmesi lazım endeksin 11.500 civarlarına. Buradan satış yemesi lazım 1200 puanlık. 11400. Evet, hemen hemen dediğim yerler. Endeks normalde arkadaşlar şu bölgeye gelmesi lazım. Analiz yapacağız. Bekleyeceğiz kardeşlerim. Temkinli olmakta fayda var diliyorum. Sözü size bırakıyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun. Yarın görüşmek üzere.